Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Köy binası on birde hibrit saldırısı nasıl yapılır bunu size göstermeye çalışacağım. Detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. Şu anda ordumuz hazır. Clash Giller hesabımızdayız. Tabii ki sağlam köy binası on birlere saldırı atmaya çalışacağım. Madenci binici saldırısı uygun olan köyler seçmeye çalışacağız. İki tane öfke büyümüz var toplamda, iki buz, üç şifa büyüsü, bir tane de zehir büyüsü aldım. Bir tane süper bombacı mülayim, iki tane sinsi goblin, iki balon, dört büyücü, beş şifacı, bir bebe ejder, on dört binici, on dört, on dört madenci ve on bir binicimiz var. yedi tane de kaleye aldık. Sadece kral kırk altı seviye. Geri kalan hero'larımız max seviyesine ulaştı. Lafı daha fazla uzatmadan ilk saldırıyla başlangıcımızı bir yapalım. Tabii ki onun öncesinde iki saniye verip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız başlıyoruz. İyi seyirler. Güzel bir köy binası on bir buldum. Bayağı sağlam arkadaşlar. Kraliçe yürüyüşüyle başlangıcımızı yapacağız. İki cehennem kulesi de çokluda. Şimdi kartal topunu da alabilirim. Kraliçenin o taraftan da girebilirim. Kraliçenin o taraftan e, yürüyüşü başlatırsam klan kalesini de temizlemiş oluruz orada. O tarafta az kolay sanki. Üst tarafı seçiyorum. Seni seçtim Pikachu. Gel gel. Şöyle kraliçeyi gönderdim. Bir tane güdüm, güdümlü avı için balon. Kraliçeyi. Şuradan hemen bombacı mülayim. Şurayı da kesiyorum. Öfke büyüsü hazır. Güzel bir giriş yaptık kraliçeyle. Sağ solu temizledik. Öfke büyüsünü hazırda bekletiyorum. Devam et biraz daha. Şimdi hemen öfke büyüsü. Kraliçeyi seri bir şekilde indirip yolumuza devam edeceğiz. Klan kalesi boş gibi görünüyor. Derken balonlar geliyor. Hemen zehir büyüsünü yapıştırdım o noktada. Şuradan uçan kışla kralı da gönderdim.
Biniciler. Balon. Büyük korucunun özelliğini girişte kullanıyorum. Şurada bir şifa atayım. Toparlasınlar canları. Şu taktiğe bir buz büyüsü. Kralın özelliğini de kullandım direkt. Kraliçe ilerle artık, şu kartalı indirmemiz lazım. Şurada bir şifa. Madenciler kartala doğru ilerliyorlar. Güzel, son bir şifam kaldı. Kartal topu binicilere indi, hemen bir şifa. Son büyücüler. Bombacı Mülayim Kulesi de indi. Tekli Cehennem Kulesi de indi. kırk altı saniye var. Rahat bir şekilde süre yetecek. Hemen sinsiyi de gönderiyorum. Bu tarz düzenlerde işte kraliçenin oradan çıkması bayağı bir uzun sürüyor. Bir o duvara kilitleniyor, bir o duvara kilitleniyor. Hadi aç artık, aç. Çok uzun sürdün. on dokuz saniye kala köyü üçledik. Yani işin aslı arkadaşlar taktiği, strateji, mantığı bir kareyi kraliçeyi temizletmeniz gerekiyor. Yani direkt kraliçenin olduğu taraftan girişi yaptım ki hem klan kalesini temizleyeyim hem de binici madencilerim için dar bir koridor oluşturayım. Sonrasında üstten girdim. Sağ taraftan da girip kartal topunu öncelik alabilirdim. Ama tercihimi sol taraftan doğru yana kullandım. Kraliçe de zaten o tarafa doğru döndü. Yani iki taraftan da girebilirdim. Solu seçtim. Güzel bir üçlük oldu. Ee, ikinci saldırıyla devam edelim. Orduyu bir tazeleyelim bakalım. Köy binası on bir daha buldum arkadaşlar. Yine aynı taktik, strateji. Bu sefer kartal topun olduğu taraftan içeriye doğru giriş yapacağım. Hemen orada okçu kulesi, büyücü kulesi, iki tane de hava savunması var. Kraliçemin şifacılarına çok büyük sıkıntı çıkartmadan ilerleteceğiz. Aslında bir süper kırıcım daha olsa orada tekliğe yakalatabilirim ama. Tekli sıkıntı çıkartabilir bize. Tekliğe yaklaşırken şöyle kraliçe, vakit kaybetmek istemedim. Güdümlü avı.
Şifacılar. Güzel, içeriye giriş yapacağız. Şuradan da bir büyücü. Kartal topunu indirteceğim. Ardından tekliği de aldırmam lazım. Buz büyüsü kullanarak aldırabilirim. Duruma göre klan kalesi biraz daha ilerle. Şuradan uçan kışla. Kral. Zehirlere güveneceğim artık. Kartal topu inmesine yakın. Binici madenciler. Kraliçe az önce yaptığını yine yaptı. Bir öfke. Kraliçe yine kaydı, öfke. Kraliçe. Şifacı nerede kaldın şifacı? Şifacı okçuları koruyor. Şurada bir öfke daha. Dede ilerle dede. Dede ilerle, çember al şunları. Şimdi çemberdeler. Büyük korucunun özelliğinde kullandım. Kraliçe satmasına rağmen çok kolay bir üçlük aldık. Şunlar da da karışmasın. Klan kalesinden birlik çıksaydı orada zehir büyüsü ve buz büyüsüyle durdurmaya çalışacaktık. Kraliçeyi kaçırsaydım biraz sıkıntı yaşayabilirdim ama kraliçeye hemen bir öfke büyüsü yapıştırdım orada, kraliçeyi, rakip kraliçeyi almayı başardık. Yine bir kareyi temizleyip binici madencileri savaşa sürdük. Rahat bir üçlük oldu. Seri bir şekilde girdiğim için de bayağı da bir süre arttı. Üçüncü saldırı için hazırlanalım. Bir de üçüncü saldırıda deneyelim. İntikam saldırısında sağlam bir köy binası on biri yakaladım. Şimdi buraya saldırı atacağım. Üst tarafta kraliçe büyük korucunun o taraftan doğru girip tekli cehennem kulesinde alabilirim oradan. O kareye içi, içeri iyi ilerletmem lazım kraliçeyi. Oradan hem klan kalesi de doluysa klan kalesinde çekmiş olacağız. kırk dokuz kupa veriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şuradan bebe ejder, güdümlü av ve kraliçemi gönderdim. Şuraya bir büyücü. Öfkeyi hazırda bekletiyorum. Hem büyük koruyacağım, kraliçe kilitlendi, hemen öfkeyi yapıştırdım orada. Kraliçenin içeriden gelmesi lazım. Güzel.
Güzel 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 güzel. Öfkeyi bir tık arkaya attım ama olsun. Şimdi bir öfke daha atacağım. Teklide buz kullanmam gerekecek. Seri seri seri. Şurada hemen bir öfke. Şöyle bir buz. Kraliçeyi güzel kurtardım. Sağlam bir şekilde yürüyüş devam ediyor. Buz büyüsü atmaya gerek kalmayacak. Öfke büyüsünün etkisiyle güzel bir koridor açıyoruz. Uçan kışla kral. Bu sefer kartal topunu hedef alarak binici madencileri salacağım. Önce madenciler. Büyük korucu. Şurada bir buz at. Kral yine yukarıya dönmüş. Şöyle bir şifa. Artı büyük korucunun gücü. Sağlam bir şekilde ilerliyoruz. Uçan kışladan çıkanlar da geliyor. Şu bombacı mülayimde. Rakip kralda hemen bir zehir. Kaleden çıkmadı bir şey. Tekli cehennem kulesini indirirsek rahat bir şekilde üçlü atacağız. Şurada bir şifa daha. Ordu bayağı eridi. Madenciler çok geride kaldı. Şuradan bir... Bak kraliçe yine saçma sapan duvarda, görüyorsunuz değil mi? Alakasız alakasız duvar açıyor. Köşe duvarı açsa var ya, mükemmel olacak. Bir o duvar açacak. Şimdi gidecek bir daha duvar açacak. Köşe duvar açsa hiç bir daha duvar açmasına gerek falan kalmayacak. Şöyle kraliçenin özelliğini kullanayım, iskeletlere döndü. yirmi dört saniye var. Süre yetecek zaten. Madenciler hala hayatta. on beş saniye. on üç saniye kala bu köyde fullledik. kırk dokuz kupamızı da hanemize yazdırdık. Kraliçenin ara sıra böyle, ara sıra değil de çoğu zaman duvara kilitlenmeleri oluyor. Son bir saldırı daha atalım. Belki intikamda yakalarım. Belki köy binası on ikiye yeni geçmiş bir köye saldırı atabiliriz. Deneyelim bakalım. Hadi gidelim. Son saldırıda da buraya giriş yapacağım arkadaşlar. Bayağı bir uzun kraliçe yürüyüşü yapacağım. Klan kalesini alıp da oradan büyük koruyucu alıp kartal topuna ilerleyiş sağlayacağız. Hemen şöyle kraliçeyi yürüttük.
Bayağı iyi temizlik yapmam lazım ki uzun yürütmemin e, sıkıntısını yaşamayayım. Oradan büyük koruyucu da alacağım. Sağdan kartal topumu, oradan da aslında saldırıya direkt geçiş yapabilirim. Klan kalesi boşmuş. Hemen şöyle ilerle bakayım. Bayağı bir yaylım ateşinde kaldı bir öfke. Sürede sıkıntı yaşamayalım. Kralı bu sefer bu tarafa döndürmeyeceğim. Madenciler, biniciler. Rakip kralı da alıyorum kralla. Şöyle iki büyücü. Şurada bir şifa, bombacı mülayim bombasından sonra. İlerleyin bakalım. Merkezde bir öfke. Bir şifa. Son bir buz, bir şifam kaldı. Bebe ejder. Büyücüler. Devam et, devam et, devam et. Şurada kraliçeye bir buz. İki balon. Bombacı mülayime. Büyük korucunun gücünü unuttum bak. Büyük korucunun gücünü basmayı unuttum. Ona rağmen üçleyeceğiz mi? Oo, şifa da boşa gitti. Hadi. Kraliçem var hala. otuz yedi saniye. Şöyle sinsiler. otuz üç saniye Pekka biraz daha dayan. Madenciler de bir iki tane var. Madenci de kalmadı. Kraliçe. Dedenin yardımı. on dokuz saniye. Allah'tan orada sinsi var. Kraliçenin özelliğini kullandım. Dedenin özelliğini unuttum. Yok böyle bir şey. Dedenin özelliğini unutmama rağmen üçlük geldi. Klan kalesi dolu olsa da bir şey fark etmeyecekti. Direkt girişte klan kalesini zehir büyüsüyle indirecektik kraliçenin yardımıyla. dört tane kraliçe yürüyüşlü binici madenci hibrit saldırısı attık. Köy binası on birde de sona doğru ilerliyorum bu arada. Son bir iki yükseltme kaldı.
Hades'in varisi derken sıfır T L on dört derken Hades'le efsanelik derken bunlara çok fazla vakit ayıramıyorum ama fırsat buldukça da bunlarla görev yapıp ganimet kasmaya çalışacağız. Bu videoluk bu kadar. Farklı ordularla, farklı taktiklerle farklı videolar gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, iki saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın, kendinize bakın, sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.